Şimdi şey var hocam. Benim annem burada hizmetliydi. Onlara yılda
Evliya Çelebi bin altı yüz on bir yılında İstanbul'da gözlerimi dünyaya açtı. Ben bir gezginim. Tüm bu serüven bir rüya ile başladı. Rüyamda Peygamber Efendimiz, Peygamber Efendimizle namaz kılacağım söylendi. Peygamber Efendimiz'i gördüm ve ona şefaat ya Resulullah demek yerine seyahat ya Resulullah dedim. Peygamber Efendimiz de tebessüm ederek bizlere sefaatin de şe-, şe-, şefaatin de seyahatin de hayırlısı olsun dedi. Ben de o günden bugüne diyar diyar geziyorum ve gezdiğim yerleri seyahatnamemde yazıyorum. Sizlerin de sizlerin de yaşadığınız bu güzel diyarları seyahatnamemde bahsettim. Dilerim ki bir de benim ağzımdan dinleyin. Sabahın erken saatlerinde
Hocam biraz geriye gidin. İstanbul'a hoş geldiniz.
Hocam bizim konumuz şu anda bizim araçlarımız. Bu demir bolu farklı yerlerde çıkıp hepsi farklı yerlerde. Bunlar bu şekilde çıkıp bunların içindeki farklı şeyler de var. Sadece demir değil. Ve bu şehirlerde olan demir çelik fabrikaları var. Bazıları kendi. Şu anda hocam işte bu, bu şehirlerde olan
Konuşmasını da
Kaldı orada.
Hayda. Hocam bu Alçı.
Nazilli Mesleki Teknik ve Anadolu Lisesi'nden on birinci sınıf Hüseyin Yeşilkaya. Projemiz üçüncü göz casus araba. Ee, arabamız üç pille çalışıyor. Şarj olabilir pille ama bunu güneş enerjisiyle de yapabiliriz. Mayın tarama vesaire e, daha çok şeyler yapılabilir. Biz düşük seviyede yaptık ama ileri seviyelerde robot kol takılabilir. Daha e, iyi şeyler yapılabilir.
Evliya Çelebi'nin içinde Güzelhisarlı Aydın'ın. Ben Evliya Çelebi. bin altı yüz on bir yılında İstanbul'da gözlerimi dünyaya açtım. Ben bir gezginim. Tüm bu serüven bir rüyayla başladı.